Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere iki şiş örgülerinize çok yakışacak iki sıradan oluşan kolay bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle modelin anlatımı için elimde bu şekilde altın ilmek ipim var. Şöyle mavi, tatlı bir mavi. Şöyle şiş numaralarım ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Sizler ipinizin önerdiği şişleri de seçebilirsiniz. Hemen şöyle ipimin kalınlığını, inceliğini de göstereyim. Orta kalınlıkta bir ip. Evet, buyurun dilerseniz Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Modelimi ilmekler toplayarak başlayacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ipimi kenara alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu modeli kurmak için ilmek sayılarımız 6 ve 6'nın katlarında ilmekler atarak modelinizi kurabilirsiniz. Artı kenar bantlarını da eklemeniz gerekiyor. 8, 6 olarak yine kenar bantlarına ilmek ekleyebilirsiniz. Modelimiz lastik gerektiren bir model ama ben örnek gösterecek olduğum için hemen şöyle birinci sıramızdan başlayarak göstereceğim arkadaşlar. Sizler istediğiniz lastik örgüyü alt kısmına yapabilirsiniz. Şöyle ben ilmek sayılarımı ayarlayıp geliyorum. Evet, şöyle hemen ilmeklerimi ayarladım. Altılı gruplar halinde arkadaşlar. Şöyle 2, 4, 6 bir modelimiz için. Hemen şöyle 2, 4, 6 bir modelimiz için şöyle hemen gruplar halinde ayarlayalım. Şöyle bilmeyenler için 6, 2, 4, 6. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Modelimiz arka yüzden kuruluyor arkadaşlar. Evet, modelimizin birinci sırası arka yüzde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimiz dediğim üzere ters taraftan kuruluyor arkadaşlar. Hemen burada ilk sıram olduğu için kenar ilmeğimi örerek aldım. Burada bir ters ilmek ördüm. Bir ters ilmeğimden sonra bir kez şişimin başına ipimi aldım. İster bu şekilde, isterseniz bu şekilde artırma yapabilirsiniz. Artırma değil aslında, bu ikinci sırada bu ilmeklerimizi uzatacağımız için burada bir tane dolama yapıyorum. Tekrar bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir ters.
Bir doladım, bir ters. Bu şekilde 3 tane ilmek arada dolamış olduk. Bir ters ördük, doladık, bir ters doladık, bir ters doladık, bir ters. Şimdi tekrar bir kez daha doladım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte ters olarak ikisini bir ördüm. Buraya kadar modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi ikinci örneğimizi kuruyoruz. Bir ters ilmek ördüm. Doladım. Bir ters. Doladım. Bir ters. Doladım. Bir ters. 3 tane ilmek yine bu şekilde bulunacak. Sonra tekrar bir kez daha doladık. 2 ilmeği ters bir şekilde ördük. Şimdi burada ikinci örneğimizde kurmuş olduk. Devam ediyorum. Bir ters doladım. Bir ters doladım. Bir ters doladım. Bir ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Birinci sıramızda bu işlemi yaptık. Hemen ikinci sıramıza geçiyoruz. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Dediğim üzere modelimiz iki sıradan oluşuyor. Hemen kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada dolamış olduğumuz ilmeklerimiz var. Hemen şöyle boylarını uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğin bu şekilde boyunu uzattık. Devam ediyorum. Buradaki öndeki iki ilmeğimi hemen şu ilmeğimi diğer iki ilmeğimin üzerinden atlattım. Çapraz bir görüntü oluşturduk. Tekrar hemen diğer iki ilmeğimi şişime aldım. 1, 2, 3, 4. 4 tane düz ilmek ördüm. Bir artırma yaptım burada. İsterseniz bu şekilde, isterseniz bu şekilde bir artırma yaptım. Buradaki sıradaki ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. Sıradaki ajur ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Örmeden almış olduğum ilmeği üzerinden atlattım. Evet, ikinci sıramızda da bu işlemi yapıyoruz. Tekrar sıradaki 4 ilmeğimin boyunu uzatıyorum. 1, 2, 3, 4. Hemen buradaki ilmeğimi, iki ilmeğimi diğer ilmeğimin içinden bu şekilde geçirdim.
Hemen düzeltiyorum ilmeklerimi. Diğer şişime tekrar aldım. Burada 1, 2, 3, 4 düz ilmek ördüm. Bir artırdım. Sıradaki ilmeğimi örmeden diğer şişime aldım. Ajurlu ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. Örmeden aldığım ilmeği örmüş olduğum ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek uzattım. Yine öndeki iki ilmeğimi diğer arkadaki iki ilmeğimin üzerinden çapraz bir şekilde atlattım. Yine iki ilmeğimi diğer şişime aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Evet, modelimizi bir kez kurmuş olduk. Tabii ki modelimiz ilerledikçe kendini gösteriyor. Hemen tekrar bir kez daha kuralım dilerseniz modelimizi. Burada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir ters ilmek ördük. Burada zaten gruplar halinde ilmeklerimiz belli oldu. Bir yanlışlık yapma durumumuz olmayacaktır. Hemen bir tane ters doladım, ters doladım, ters doladım, ters. 3 defa bu şekilde ilmek doladım. Tekrar bir kez daha doladık. İki ilmeğimizi burada ajur ilmeğimizle normal ilmeğimizi ikisini bir örüyoruz. Bu şekilde tamamladık. Yine bir ters ilmeğimizi ördük, doladık. 1 doladık, 2 doladık, 3 ters ördük. Yine bir kez daha doladık. 2 tane ilmeğimi aynı anda ikisini bir ördüm. Tekrar devam ediyorum. Bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters doladım, bir ters, kenar ilmeğimi de ördüm ters olarak. Şimdi modelimizin ikinci sırası, yani ikinci modelimiz ikinci sıramızdayız. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ilmeklerimin hemen boyunu uzatıyorum. 4 tane ilmeğimi hemen sayayım. 4 ilmeğimin boyunu uzattım. Öndeki iki ilmeğiyle diğer iki ilmeği üzerinden atlattım bu şekilde. Diğer şişime aldım. Düz bir şekilde 4 tane ilmek örüyorum sırayla.
Şöyle çapraz bir görüntümüz oluşuyor. Burada yine bir artırmamızı yapıyoruz. Örmeden diğer şişimi aldım. Ajurlu ilmeğimi düz ördüm. Diğer örmediğim ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden atlattım. Devam ediyorum. İlmeklerimin boylarını uzatıyorum. Öndeki iki ilmeği diğer arkadaki ilmeğimin üzerinden atlattım. 4 tane ilmeğimi sırayla düz bir şekilde örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Diğer ilmeğimi ördüm. Üzerinden atlattım. Tekrar 1, 2, dolamış olduğumuz ilmekleri bırakıyoruz. 3 ve 4. 4 ilmeğimi yine bu şekilde 2 ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden çapraz bir şekilde atlattım. 1, 2, 3, 4 düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz bir şekilde örerek tamamladım. Evet arkadaşlar, modelimi iki örnek üzerinde sizlere anlatmaya çalıştım. Bu şekilde çok kolay iki sıradan oluşan bir model, ajurlu, bu kısımları ajurlu olan hoş bir model. Hemen ben daha önce biraz ilerlemiş halini göstereyim modelimin. Şöyle hemen bu sizlerle birlikte yapmış olduğumuz örneğimiz. Bu da benim daha önce yapmış olduğum modelim. Gerçekten hoş bir görüntüsü var. Mevsimlik örgülerinize yakışacak kolay bir örnek diye düşünüyorum. Ben alt kısmına bu şekilde bir lastik geçtim. Lastiğim farklı bir lastik modeli. İleriki zamanlarda inşallah sizlere bu modelin yapımını anlatacağım ama bir fırsat bulamadım. Soranlar da oldu. Bu aklımda, sizler için ayrıca çekeceğim arkadaşlar. Bu altındaki lastiği farklı bir lastik görüntüsü. Hemen şöyle göstereyim. Kullanışlı da bir lastik. Lastiğimiz bu şekilde. Modelimiz de bu arkadaşlar. Ajurlu, hoş duran, düzgün duran, kayma yapmayan bir örnek diye düşünüyorum. Hemen şöyle tekrar arka yüzünü de göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde duran hoş bir model. Evet, bu modelden neler yapabiliriz arkadaşlar? Hemen bitsin derseniz hızlı ilerleyen bir örnek.
Çeyizlik örgülerde kullanabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Hırkalar, bluzlar yapabilirsiniz. Yazlık. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerine de çok yakıştırdım. Yani aklınıza gelebilecek, sizlerin yakıştırabileceği örgülerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hangi örgüye yakıştırıyorsanız hepsinde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.